Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte e, FIFA fail gülmeme challenge yapacağız. Hastayım. E, balgamımı yutunca boğazım çok acıyor. E, şimdi dur. Şey, neden Batuhan'a diyeceğiz? Çünkü başka bir yerde bulamıyorum. Anam bir dakika. Tamam. on dakika.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhtar.
Bir dakika.
Bugün sizlerle birlikte yedi fail'larına gülmeme challenge yapacağız arkadaşlar.
Tamam, buraya geçelim. Az önce yatıyordum.
FIFA on yedide salak saçma şeyler oluyor. Bir sürü bug var.
Tamam. Bıraktım.
Mahrez benim oyuncum.
Bıraktım, izliyorum şu anda. Koltukta şu anda izliyorum. Ne alaka?
Aha, nasıl gol attı lan öyle?
Hmm.
Neye bu kadar sevindin İbrahimovic? Hayırdır İbo? Senden beklemezdim.
Hmm. Tamam. Gülmüyorum.
Oo, böyle bir gol yesem var ya çıldırırım ha. Vallahi
In FIFA
Ee,
çıldırırım, oyunu kapatırım.
seventeen, physical interactions will come to life in realistic detail across the entire pitch.
mükemmel bir oyun. Mükemmel bir atlayış. Yaşar hazırlanıyor ve mükemmel bir atlayış. Tamam. Atladı ne güzel. Bilmiyoruz.
Uçak yapıyor herife.
Hmm.
Oh hell no. O ne lan?
O ne?
Lan onun...
Ay, geldi. Saat şu anda e, bir dakika. E, on beş, on iki, on üç, on dört, on beş.
Oğlum o ortadaki şey neydi öyle bir kere?
Saat üç.
Sonra neler oldu öyle?
Baş. Bilmiyoruz.
Gülmedim. Gülmedim, gülmedim.
Hadi gülmedim.
O çünkü ben de aynısını yaptım, o aklıma geldi. O dribbling parkuru öyle oluyor. Zor oluyor. Sıkıntılı bir parkur.
Cezalı yapmak istemiyorum.
Demin fail olmadı sanırsam. Görmedim fail.
Daha
Bunda da bir fail yok aslında. Bunun saçma sapan bir gol sadece. Bu kalecinin fail'i bayağı.
korner. Yeşilde.
Bunlar alt F dört yapmalık hareketler var ya.
Aa!
Tam alt F dört yapmalık hareketler.
Korner.
Ne yaptı lan o?
Ee, bir dakika.
İçeriye soktu kale topu.
Ee,
Gol yedi. Korner ne alaka? Topu tutup içeriye soktu yanlışlıkla.
evet arkadaşlar. Goller tarafından kaçırıyor.
Aa, Hunter uzaylılar tarafından kaçırılıyor.
Bilmiyorum şu an.
Buffon, şerefsiz Buffon. İbne Buffon.
Ben başka bir yere gidip geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm.
Çık lan evin üstüne İbne Buffon. Uuu, boynu koptu. Fiziksel detay.
Tamam. Yok.
The goalkeeper can maybe think about starting an attack.
Ne alaka?
Yok artık.
Yok. Hiç komik değil.
Antonio Valencia. Put that into his own net.
Abi tam çıldırmalık hareketler. Ne yapıyor lan onlar?
<gasps> Ha güldüm. Ya bu sayılmaz zaten. Baturay gülüyor gördüm.
Aşağı
Baturay gülüyor ama. Bir dakika.
Abi yok artık ya. Ya yok artık ya. Var ya böyle şeyler harbiden adamı oyundan soğutur. Kaleci neye seviniyor? Bak hem adam gole seviniyor hem de kaleci kurtardım diye seviniyor. Sonra adam kaçırdım diye üzülüyor. Vay amına koyayım. Üzülüyor. Vay amına koyayım.
Bu ne arkadaşlar?
Abi bunlar var ya adamı çıldırtır.
Oldu lan bir dakika görmedim.
Amına koyayım.
Ama geç. Bu gülersem sayılmıyor. İzledik çünkü bunu. Ee, ha.
Abi bunlar var ya adamı çıldırtır.
Evet. Gerçekten gülüyorum. Videolarımda e, yalan gülmüş gibi olabilir. Videolarımı izledim ben. Ee, biraz
Geri zekalı. Abi bu adamın bu golü yemesi şimdi hak mı yani?
biraz kötü çıkıyor gülme. <laughs> Diye sesler çıkıyor. O yüzden özür dilerim. Ya da pardon demeliyiz. Ne alakaysa.
Yazık Lewandowski'nin düştüğü ama.
Hadi lan.
Bacak altında taşıyorlar Levo'yu. Uuu, tam pozisyon. Yapıştır karşı.
Football has changed.
Lan.
Taşıyorlar Levo'yu. Uuu, tam pozisyon. Yapıştır rush.
Football has changed.
Ha, dört dakika mı kalmış? Ne olmuş?
Part ikiden devam ediyoruz arkadaşlar hemen. Oy, Balerin Hunter. Gol olmamalı ya.
Und der verletzte Spieler ist mittlerweile... Der Ball ist im Tor!
Niye? Benim skorumu geçti Batu.
Eliyle kafasını tutuyor bir de. Adamın tipe bak.
Ends up being a win for this goalkeeper's team. He'll be the hero because he's been most responsible.
Ha, bir şeyin çıkmasını istiyorum.
Shot on! What a fine save!
Ne lan?
He's blocked that.
Lan atamıyorlar bir türlü.
Could score! And he goes at the feet of the attacker. Well, the attacker will feel that's a chance wasted.
Arkadaşım çıktı, ne yapıyorsun? Niye gidiyorsun öyle?
Girmeyecek adamın kaleye top.
And in goes the cross.
Yeminli top.
Not a great cross at all in this. Oh, poor chap, it's an own goal.
Niye düşüyor?
Çıldırmalık şeyler bunlar. O ne yapıyor lan o? Nasıl koşuyordu öyle?
Nee, Vrije trap vanaf een voor hem gunstige positie.
Acaba bunlar bug mu yoksa subliminal mesaj mı arkadaşlar?
Kendi kalesine kafayla gol atan kaleci.
Çünkü çok fazla var.
Niye çektiniz bunu?
Yok artık ya. Aha girecekler. Uuu.
Aferin Batuhan. Ve mükemmel bir gülmeyiş. Neyse.
On the attack here.
Tamam, izleyelim.
Hak etmiş zaten yani.
Xabi Alonso gives away a free kick.
Ne yapıyorsun anne?
Video çekiyorum.
Well, it's so easy to get yellow cards these days, and
Kameramana sarı kart.
Biraz.
Kameraman niye niye niye
players picked up
Şey, e, bilmiyorum.
içinden geçiyor?
E, sevdiğim şu turuncu çorba var ya, onu pişir.
Oh, keyfine diyecek yok.
Şimdi yumurta pişireyim mi oğluma? Çaydanlıkta.
Tamam pişir.
Oo.
Ayağını
Ha dur dur.
Oh, oh,
Anne.
siktir, üstüne düşmüş.
oh. Çi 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 çi.
Lan acı çekiyor adam, ölüyor.
Anne video çekiyorum.
Abi ne olur tut ya. Saçmalık ya. Vallahi saçmalık. Ben olsam çıldırırım, yemin ediyorum çıldırırım ya.
Rangers. Oha. Dur yatayım şuraya.
Oha omzunu aldı herif lan. six one nine çekecek sandım amına koyayım. Bu yaka bu yaka. six one nine hey bu yaka bu yaka. Rey Mysterio. What you gonna do with a gopher?
Ne?
Ne yapıyor lan bunlar? Ayrıca Türk forması niye Podolski ile Sow'un üstünde? Ultimate Team herhalde. Uf. Gol. Forması niye Podolski ile Sow'un üstünde? Ultimate Team herhalde. Uf.
Ay.
Gol olmadı.
Play back to Gigi Buffon.
Olmamalı. Tutar onu. Bak Buffon, Buffon. Arkadaşlar Buffon dedi. Vallahi Buffon dedi. Bak geri zekalı her oyunda insanlara acı çektirmekten bıkmamış. Amına kodumun pezevengi. Oo gole bak. Klas bir gol.
Dur.
Y lo va a cobrar.
O.
Están escribiendo la última página. Appreciate good football too.
Yazık.
Got the Everton lineup for you. Lukaku!
Kaleciler çok oynuyor ya.
Nasıl tuttu?
Very nearly a goal.
Oo.
It's hit the bar.
Düzeltsinler onu bence de.
They've turned it onto the frame of the goal.
FIFA videoları da çekeceğim. Bir dakika.
Gol yemeyecek abi. Sen cünüpsün. Cünüpsün sen. Vallahi cünüpsün.
Very close off the top of the bar. Stopping the pass getting through with good piece of anticipation.
Hadi lan, bitmedi mi?
And shoots!
Geri zekalı.
And they have scored. And they do lead now by two.
Abi ciddi misin ya? Evet arkadaşlar bu bölümümüzün
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ve